Frenk Makbul ya da kötü sonu sebebiyle Maktul lakaplarıyla tanınan Pargalı İbrahim Paşa, Yunanistan sınırları içinde bulunan Parga'da doğdu. Küçük yaşta köle olarak Osmanlı ülkesine geldiği biliniyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın Manisa yıllarında ona en yakın kişilerden biriydi. Kanuni'nin tahta çıkmasının akabinde has odabaşısı oldu. 3 sene içinde tüm teamülleri alt üst ederek Rumeli Beylerbeyliği rütbesiyle Vezir-i Azam atandı. Bu karar her ne kadar üst düzey devlet adamları arasında memnuniyetsizliklere yol açsa da kararın ne kadar isabetli olduğu sonradan anlaşılacaktır. Mısır'da Vezir Ahmet Paşa'nın isyanını bastırdı, Mohaç Seferi'nin serdarı oldu. Bu zafer sonrasında İstanbul'a getirdiği heykelleri Sultanahmet'teki sarayının önüne dikmesi sebebiyle halk arasında Frenk, Gavur gibi lakaplarla anılır oldu. Alman seferinde bulunmuş ve bildiği yabancı diller sayesinde diplomatik meseleleri ustaca yürütmüştü. Mart 1536'da aniden Kanuni tarafından boğduruldu. Ölüm sebebi ihtimal ki Hürrem Sultan'la giriştiği amansız rekabet ve son zamanlarında oldukça artan gücüydü.